Merhaba çocuklar. Bugün sizlere 7. sınıf ders kitabında yer alan Anadolu Davulu metninin cevap anahtarını vereceğim. Kısaca Anadolu Davulu metni bize neler anlatıyor onlardan bahsedelim. Biz de yani Anadolu'da davulun ne kadar önemli olduğundan bahsediyor metnimiz. İlk sayfamıza baktığımızda bir hikaye veriyor. Anadolu'da bir zamanlar bir beyliğin birinde beylerden birinin bir kızı var. Kız hiç dışarıya çıkmıyor. Tabii bey buna çok üzülüyor. Kız gelinlik çağına gelmiş ama dışarı çıkmadığı için kimseyle de hani evlenmek istemiyor. Bir gün bey şöyle bir şey düşünüyor. Kim diyor kızımı kendi isteğiyle konaktan dışarı çıkarabilirse onunla evlendireceğim diye bir haber salıyor ülkeye. Tabii bütün yiğitler toplanıyorlar, bütün hünerlerini gösteriyorlar kıza. Kız ama hiç kimseye dönüp bakmıyor. Sonra bir yiğit geliyor, fidan boylu, civan bir delikanlı, davulunu vura vura kızın penceresinin önüne geliyor. Kız bundan çok etkileniyor. Hemen pencereye çıkıyor, bakıyor çocuğa. Sonra dışarıya çıkıyor ve kız bu çocukla evleniyor. Biz de davulun işte nereden geldiği, düğünlerin baş tacı olması aslında böyle bir hikaye anlatılır bizlere de. Bugünden sonra diyor zaten, o günden sonra yani bu kızın davulcu çocuğa işte gönlünün kaymasından sonra da düğünlerin baş tacı haline gelmiştir davul. Baktığımızda diğer sayfada mehter takımında davulun çalındığını, yine Ramazanlarda sahurda bizleri uyandırmak için bir davulculuğun davul çaldığını, diğer sayfamıza baktığımızda düğünlerde yine baş çalgının davul olduğunu, güreşlerde, Kırkpınar yağlı güreşlerinde yine davulun önemli bir yere sahip olduğundan bahsediyor metnimiz. Kısaca şunu söyleyebiliriz. Anadolu'da davulun ne kadar önemli olduğundan bahsediyor aslında metnimiz. Etkinliklerimize başlayalım. Birinci etkinliğimiz kelimeler karışık olarak verilmiş anlamlarıyla beraber biz bunları eşleştirmesini yapacaktık. Sırayla hemen verelim. Okka 1,282 kilogram veya 400 dirhemlik ağırlık ölçüsü birimidir. Gürz, silah olarak kullanılan ağır topuzdur. Kös anlamı verilmemişti. Ben hemen Türkçe sözlüğümüzden buldum ve buraya yazdım. Savaşlarda, alaylarda at, deve veya araba üzerinde taşınan ve işaret vermek için kullanılan büyük davula biz kös diyoruz. Cümbüş, cümbüşün anlamı eğlenme işi, sefahat, eğlence. Civan, genç, yakışıklı. Gem, atı yönlendirmek için ağzına takılan demir araç. Şıvgında budanmış yaşlı ağaçların budanan yerlerinden çıkan tane sürgün anlamındaydı. Bunları kelime defterimize anlamlarıyla beraber yazacaktık. Unutmayalım. Birer tane cümlede kullanacaktık. Bunlar daha önce ödevimiz olduğu için sizler yazmışsınızdır. Devam ediyorum. İkinci etkinliğimiz Sorularımız vardı metne ilişkin. Bu soruları metne göre cevaplandıracaktık. Birinci sorumuza başlayalım. Anadolu'da bayramların, düğünlerin tadı nasıl çıkardı? Hatırlıyorum hemen. Anadolu'da düğünlerin, bayramların tadı davulun güm güm vurmasıyla çıkardı. Cevabımız bu olacaktı. İkinci sorumuz, davul Anadolu kültüründe niçin önemliymiş? Metnimi hatırladım. Davul Anadolu kültüründe düğünlerde en çok kullanılan ve sevilen baş çalgı olduğu için önemliydi. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Üçüncü sorumuz, Türkler savaş alanlarında, meydanlarında hangi amaçla davul çaldırırmış? Türkler savaş meydanlarında orduya şevk vermek için davul çaldırırlarmış. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Dördüncü sorumuz, Anadolu'da Ramazan davulu geleneği nasıl ortaya çıkmış? Anadolu'da Ramazan davulu geleneği insanları sahura uyandırmak için çare aranıyormuş o dönemde. Ne yapılmış? Sonunda tek bir sesle uyandırıp uyandırdıktan sonra da eğlendiren davul çalınmaya başlanmış. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Beşinci sorumuz, davulun sesi uzaktan hoş gelir atasözü ne anlama gelirmiş? Türkçe sözlüğümüzden yine atasözleri sözlüğümüzden baktık. Anadolu'da davulun sesi uzaktan hoş gelir atasözünün anlamı şudur çocuklar. Öyle durumlar vardır ki içinde yaşayan kimseyi rahatsız eder, uzaktan bakan ise ona imrenir anlamında kullanılmıştır. Altıncı sorumuz, Kırkpınar yağlı güreşlerinde neden davul çalınırmış? Kırkpınar yağlı güreşlerinde davul pehlivanları şevke getirip onlara güç katmak için çalınırmış. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Yedinci sorumuz, Anadolu'nun tarihi boyunca davul hangi etkinliklerde kullanılmış? Metnimizi biraz önce açıkladığımızda tek tek söylemiştik hangi etkinliklerde kullanılıyordu. Düşünelim hemen: savaşlarda, düğünlerde, Ramazan ayında, güreşlerde, değil mi? Anadolu'da davul kullanılmış. Bu etkinliklerde kullanılmış. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Üçüncü etkinliğimizde devam edelim. Anlatım biçimlerini soruyor bakın bize. Anadolu metniyle aynı anlatım biçimi olacak burada. Anlatım biçimi deyince aklıma açıklama, tartışma, öyküleme, betimleme 4 tanesi aklıma gelmeli. Birincisinde açıklama var, ikincisinde tartışma, üçüncüsünde öyküleme, dördüncüsünde betimleme vardır. Anadolu davulunu düşündüğümde bana davulu anlatmış, davulun nerelerde kullandığını açıklamış, işte hangi etkinliklerde kullanıldığını, davulun nereden geldiğini, neden düğünlerde kullanıldığını bunları bana tek tek açıklamış. O yüzden Anadolu davulu metninin anlatım biçiminde açıklama vardır diyorum. O zaman birinci metnimiz de aynı anlatım biçimine sahiptir. Buraya açıklama diye yazdım. Hangi anlatım biçimi kullanılmış? Biraz önce açıklamasında söyledik zaten. Cevabımız bu şekilde olacaktı.
Dördüncü etkinliğimiz bize düşünceyi geliştirme yollarını soruyor bakın. Birincisinde bizi söylemiş, örnek vermiş. O yüzden örneklendirme vardır dedik. Bunu da daha önceden defterimize yazmıştık. Hatırlayalım düşünceyi geliştirme yollarını. Tekrar yapabilirsiniz defterlerimizden ve bol bol test çözebiliriz çocuklar. İkinci cümlemizde bakın yiğitler şıvgına benzetiliyor. O yüzden benzetme vardır dedim burada. Üçüncü cümlemize baktığımda en zor hareketler diyor. At üzerinde yapılan en zor hareketler. Daha önceki hareketleri de aslında işe katmış. Burada en zor demesi, en demesi de zaten diğer hareketlerle ne yapıyor? Karşılaştırma yapıyor. O yüzden karşılaştırma vardır dedim. Diğer cümlemize baktım. Atalarımızın bir sözü veriliyor. Ne demiş atalarımız? Uykusuz düş, davulsuz cümbüş cümbüş olmaz demiş. Atalarımız ünlü kişilerdir. Ünlü kişilerin sözleri ya da kendilerine yer verilmişse burada tanık gösterme vardır diyoruz. Diğer cümlemiz daha kelimesi kullanılmış. Eğer bir cümlede daha varsa orada mutlaka karşılaştırma vardır. Unutmayalım, o yüzden karşılaştırma vardır burada. Beşinci etkinliğimize devam edelim. Söz sanatlarından hangisi vardır demiş. Cümlelerimizi okuyalım. Yüreği alev alev yanmaya, adımları dışarı doğru kaymaya başlamış. Görünmesiyle de bir alkış tufanı kopmuş. Bakın, abartma vardır. Nasıl abartma vardır? Şimdi kızın yüreği alev alev yanar mı? Bakın abartılmış değil mi? Yanmaz. Baktım, halkın alkışı bir tufan koparır mı? Yine abartılmış. Alkışın bir tufan koparması imkansızdır. O yüzden buradaki cümlelerde abartma vardır diyoruz. Devam edelim. Altıncı etkinliğimiz öznel nesnel ifadeleri soruyor bize. İlk cümleyle başlayalım. Davul güm güm vurmadıkça bayramın seyranın tadı mı olur? Kişiden kişiye değişebilen bir yargıdır. Öznel yargıdır o yüzden. Türkler savaş alanlarında davulun büyüğü olan köz çaldırır. Kişiden kişiye değişmeyen yargıdır. O yüzden nesneldir. Davulun sesi insanı yerinden oynatır, yüreğini hoplatır. Kişiden kişiye değişebilen bir yargıdır. O yüzden özneldir. Köy düğünlerinde davul gelin alayının önünde gider. Kişiden kişiye değişmeyen, herkese göre aynı olan yargıdır. Nesnel yargıdır. Anadolu'da Ramazan davulu geleneği vardır. Yine kişiden kişiye değişmeyen, herkese göre aynı olan yargıdır. Yani nesnel yargıdır. Anadolu davul sesinde kendi sesini bulur. Kişiden kişiye değişebilen bir yargıdır. O yüzden özneldir diyoruz. Yedinci etkinliğimizde devam edelim. Burada birleşik fiilin yazımını inceleyiniz demiş. Burada verilmiş. Yanlış olanları düzelterek altına doğrusunu yazalım demiş. Önce buradaki tanımı okumak istiyorum sizlere. Bunu daha önceden yine defterimize yazmıştık. Hatırlayalım. Yine tekrar edebilirsiniz defterinizden.
Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk sözcüğünde herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı, uğrarsa bitişik yazılır. Önemli. Bu birleşik fiiller diyor herhangi bir ses düşmesine ya da türemesine uğramazsa ayrı yazılıyor. Eğer uğrarsa bitişik yazılıyor. Bu yazım kuralıdır, unutmayalım. İlk cümlemize başlayalım. Kaybetmek, kayıptan gelir bakın. Kayıptan gelir, buradaki ı düşmüştür. Ses düşmesi meydana gelmiştir. Yani bitişik yazılır. Ses düşmesi meydana geldiği için bakın bitişik yazıldı. O yüzden doğru yazılmıştır. Sağ olsun. Baktım herhangi bir ses düşmesi ya da türemesi meydana gelmemiş. O yüzden yanlış yazılmıştır bu kelime. Ayrı yazılır. Fark etti. Herhangi bir ses düşmesi ya da türemesi meydana gelmemiştir. O yüzden ayrı yazılır. Doğru yazılmıştır. Terk etti. Terk etti de doğru yazılmıştır. Çünkü herhangi bir ses düşmesi ve türemesi meydana gelmemiştir. Hissetti. Bakın zaten hissetti diyorum. S'yi iki tane söylüyorum. O yüzden türeme vardır burada. Ayrı yazamayız. Yanlış yazılmıştır. Doğrusu hissetti olacaktır. Sabır etmelisin. Bu şekilde yazılmaz tabii ki de. Ne yaptı? Sabretmelisin. Buradaki ı sesimiz düştü. Yani ses düşmesi meydana geldi. O yüzden bitişik yazılır. Yanlış yazılmıştır. Hak etti. Herhangi bir ses düşmesi ya da türemesi meydana gelmemiş. Doğru yazılmıştır. Ayrı yazılır. Devam edelim. 8. etkinliğimiz zarflar konusunu daha öncesinde videosunu çekip sizlere göndermiştim. Ve burada da zarflar konusunun etkinlikleri var. 8. etkinliğimizde cümleleri inceleyin diyor. Soruları ona göre yanıtlayın diyor. Sırayla size aslında zarfı buldurmaya çalışıyor. Şimdi sorumuz şu. Hangi cümledeki cümlelerdeki altı çizili sözcük, sözcük grubu miktar anlamı katmıştır? Miktar anlamı katan cümlemiz insanlar düğünlerde çok eğlenir. Eğlenir fiildi. Ne kadar eğlenir? Bakın miktar belirtti. O yüzden çok da miktar anlamı vardır. İkinci cümlemiz hangi cümledeki cümlelerdeki altı çizili sözcük ya da sözcük grubu fiilin nasıl yapıldığını belirtmiştir? Nasıl? Yani durum zarfını soruyor bize. Gözyaşıyla hızlı hızlı. Bakın. Hem ağlarım hem giderim diyerek sevincini gözyaşıyla anlattığı birinci cümlemiz bu. İkinci cümlemiz düğünlerde davul hızlı hızlı çalınırdı. Yani iki cümlede nasıl yapıldığını belirtiyor. Diğeri zaman anlamı katmıştır diyor. Kısaca söyleyelim. Zaman anlamı katan iki tane cümlemiz vardı yine. Akşama doğru uzaklardan bir davul sesi duyulmuş. Az sonra fidan boylu civan bir delikanlı meydana girmiş. Akşama doğru, az sonra zaman anlamı katmıştır yine. Dördüncüsünde soru bakımından belirtmiştir diyor. Bir cümlemiz vardı. Bir insanı tatlı uykusundan nasıl uyandırırız? Nasıl kelimesinde soru anlamı vardır.
Diğerinde de yer yön bakımından belirtmiştir diyor. Kız konağından dışarı çıkmazmış. Dışarı yer yön belirtmiştir. Burada zarfın tanımını vermiş bize. Biz defterlerimize zaten gönderdiğim videoda yazacaktık. Bu etkinliğimiz bu şekilde devam edelim. 9. etkinliğimiz yine zarflar konusunda devam ediyor. Ne diyor? Okuyalım yönergemizi. Aşağıdaki cümleleri durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru anlamı belirten sözcüklerden uygun olanı yazarak tamamlayınız demiş. Yani uygun olanı biz buraya yerleştirecektik. Sırayla yerleştirdim. Memleketinden gelen ürünleri buzdolabına güzelce yerleştirdi. Burada durum zarfımız vardır. Arkadaşlarım bugün bize gelecekler. Burada zaman zarfımız vardır. Kek harcına biraz şeker eklemelisin. Miktar zarfımız vardır. Sinemaya giderken niçin bana haber vermediniz? Soru zarfımız vardır. Minik kız annesinin peşinden ağlayarak yürüyordu. Durum zarfımız vardır. Kedi açık kapıdan içeri girdi. Yer yön zarfımız vardır. Sen okula git, ben sonra geleceğim. Zaman zarfımız vardır. Alt kattaki boş kutuları yukarı taşıyalım derken yine yer yön zarfımız vardır. Bu etkinliğimiz de bu şekilde olacaktı. Burada 10. etkinliğimizde sizler defterlerinize yazacaktınız. İstediği şuydu. Müzik aletlerini tanıtan bir yazı. Tabi burada giriş, gelişme, sonuç bölümlerine dikkat ederek bir düşünce yazısı yazacaktık. Etkinliğimizin cevapları bu şekildeydi. Görüşmek üzere çocuklar.